Önce camide bir abiyle karşılaştık. Buraya gelir gider sağ olsun. Onunla beraber bir ders yaptık. Hazır hamama girmişken terlik hesabı camide. Ders yaptık. Sonra dedim müsaitsen beş dakika şurada hemen hanım medresesinde bir cihaz alınacak. Beraber gidelim. Bak boş. Hafta sonu boş denildi daire. Bize de anahtar var. Yedek anahtarı var derneklerin vesaire medreselerin. Alırız dedim, tamam. Beraber gittik. Asansöre bindik. Çıktık yukarı. Kapıyı ben iki defa vurdum. Ses yok. Alt üstü dubleks daire diyorlar. Üçüncüye dedim bir de zile basalım. Zile bastım, üst kattan kapı açıldı. Dedim ya böyle bir cihaz varmış, arızalanmış, almaya geldik ama dedim bilgimiz yok dedi. Dedim demek ki unutmuşlar söylemeyi. Daha ben anahtarı takacaktım, kapıyı açacaktım. Ha cemaatimiz. Çok ciddi bir mesele cemaatimiz. Çok ciddi. Biz ne yaptık? İhtiyatla amel ettik burada. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yola çıkarken de tek çıkmayı pek tavsiye etmez bunu. İki kişi en az gidin. Yolda başına bir iş gelir. Borcun vardır, harcın vardır. Vasiyet edeceğim bir şey vardır. Ne olacak? O yüzden cemaatimiz sünnet, ihtiyatla amel etmek sünnettir cemaatimiz. Fitne fesattan seni muhafaza eder. Allah korusun. Allah muhafaza. Bir anlık bir dalgınlık, nefsani bir hal. Velev ki olmasa bile. Delinin birine denk gelirsin. Şeytan musallat olmuştur. Ondan sonra uğraş dur. Nasıl anlatacaksın kendini ki? Var bir kardeşimiz, Rabbim tez zamanda halas eylesin.
Amin.
Beş seneyi oldu herhalde açtı. Hiç yere yatıyor. Hiçbir delil yok. Hiçbir şey yok. Hiç yere yatıyor. Tek derdi işte bu dini hizmet etmiş. Suçu bu. Bu. Onlar nazarında ama. Ya dört seneden sonra kardeşim serbest bırakman lazım değil mi? Evet. Hakim inisiyatif kullanıyor. Bir bırak. Ha o imtihan. Ayrı bir şey cemaatimiz. Bize misal olsun için söylüyorum. O yüzden bana bir şey olmaz. Efendim söyleyeyim işte ne yapayım? Temizliğe adam bulamıyorum. İşte bayan sekreterler çalmıyor. E sen helal kazanırsan çalmaz. Haram kazanırsan çalar kardeşim. Bitti. O para senden çıkacak. Ya harama düştün, ya gaflete düştün, ya başına bir bela musibet gelecekti. Mevla o parayla belayı musibeti senden def etti. Bu iş böyledir cemaatimiz. O çıkacaktı. Ya candan ya maldan çıkacaktı. Bir yerden çıkacak. Ona göre cemaatimiz. Dikkat edelim. Evet.